Ama ben basmamışım videoyu. Bak küçük bir şey. Taş kaplumbağa yavrusu. Oy çok güzel. Annem annem. Çok tatlı çok. Çok susamıştır şimdi. Su yok buralarda. Canım canım. Ay. Çok güzel. Şimdi oralarda yemek bir şeyler arıyor. Su ihtiyacını nereden karşılıyor acaba? Yeşil otlardan mı, yapraklardan? Yeşil yapraklardan, bitkilerden herhalde. Yaz boyunca burada ormanlarda su yok, yağmur yok, bir şey yok. Nasıl bu susuzluğunu bunlar nasıl gideriyor acaba? Hadi diyelim burada bahçededir. Bahçede belki su, bahçe sulanınca su içer. Ormandakiler ne yapıyorlar? Çok güzel. Annesi nerede kim bilir? Ay canım çok tatlı. Nereye geldi bak orada. Kedi görse şimdi onunla oynar kedicik. Hı, orada annesini arıyor herhalde. Annesi neredeyse küçük yavru da bu.